Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Almanya'nın Leipzig kentinde düzenlenen Uluslararası Ulaştırma Forumu'ndaydı. Türkiye, Ukrayna'nın yeniden inşası için ortak akılla çalıştığını söyledi. Bakan Uraloğlu, Türkiye'nin küresel ticareti için yapılan çalışmaları da anlattı.
Türkiye, Ukrayna'nın yeniden inşası için masada. Ulaşım yollarının yeniden imarı noktasındaysa Türk şirketleri devrede. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Almanya'da düzenlenen Uluslararası Ulaştırma Forumu zirvesine katıldı. Gündem yoğundu. Dünya genelinde alternatif ulaşım sistemlerinin ortaya konulması yönünde münakaşalar oldu.
Thank you to all. Thank you very much.
Bakan Uraloğlu, Ukrayna'nın yeniden imarı noktasında da Özel Bakanlar Yuvarlak Masa toplantısına katıldı. Savaş nedeniyle yıpranan yolların onarılması konuşuldu.
Türk müteahhitlik e, sektörünün Ukrayna'daki yeri nedir diye bakacak olursak e, dünyada on ikinci e, ülke bizim için. Hani çok ciddi yatırımlarımız var orada, taahhütlerimiz var.
Abdulkadir Uraloğlu, savaş devam ederken yapılacak onarımların hem riski hem de maliyetli olduğunu vurguladı.
Kore olsun, Japonya olsun, mesela onlar finansman noktasında e, hani destek verip Türk şirketleriyle orada belli şeyler yapma noktasında da görüşmelerimiz var. Bizim Rusya'yla da ilişkilerimiz iyi, Ukrayna'yla da iyi. Kesinlikle savaşın bir an önce bitmesidir bizim temennimiz.
Öte yandan Bakan Uraloğlu, Türkiye'nin küresel ticaret için koridorları noktasındaki çalışmalarına da değindi.
Zengezur koridorundan tutun da Kalkınma Yolu koridoruna kadar birçok koridoru geliştiriyoruz. Gayret edeceğiz, ediyoruz. Daha iyisini yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.